Şimdi Ticaret Sanayi Odamızda iki adayımız var. Borsamızda da iki adayımız var. Efendim? Nasip olursa tabii. Nasip olursa. Meclis başkanımız burada mı? Senin rakip burada mı Mehmetciğim? Meclis başkanı. Peki, seçim hazırlığı yapıyor. Afyonkarahisar Ticaret Sanayi Odamızın iki adayı burada. Bizler aslında tüccarlar, biz bizimki sadece seçime kadar yarı sürüyor. Seçim bittikten sonra iş biter. Müsaadenizle ikisini de buraya çağıralım. Bir kucaklaştıralım, iş bitsin. Gel bakayım. Afyonkarahisar için bir kucaklaşın bakayım ha. Bunlara bir alkış yapın. Her ikinize de hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.